Enes'in çalışmaktan ağzı sikilirken Ağustos böceği Kemal mi?
Kemal alttaki Hardal Ali'ye bak Kemal.
Hardal.
<laughs>
<laughs>
Kemal bir şey yapacağız mı yayından sonra?
Oğlum Kemal o sazı senden çalacağım ha, haberin olsun.
Ardali.
Bam bak bam bak. Yayından sonra bir şey yapacağız mı?
Bamba. Yapmayacağız bu yayından sonra.
Dur bir dakika.
Tamam.
He, duruma göre lan. Ben bir yorgunum.
Kaçtım.
Doğru doğru bugün bir konuştuk.
Ha.
Siz çıkın kanka.
Ben halı sahaya mı gitsem ya? <laughs>
Siz çıksak.
Ya git halı sahaya git amına koyayım ya.
Duruma göre ne? Söyle ona göre.
Oğlum Cem yazdı ya.
Sen
Siz geçecekseniz geçin, ben yorgun olmazsam geleceğim.
Eray sen halı sahaya git. Ben bu yorgun olmazsam geleceğim sözünü biliyorum.
Ben de yok kanka, 2 gündür aynı laf. Bak 2 gündür aynısı Kemal'e.
Yo, ben bir şey anlamadım burada. Bu göbek bağımız bir mi?
Dün yayını kapattı ya arkadaşlar.
Geç kalma geç kalma Eray, yapıştırsan.
Yo, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bizim göbek bağı
Jirox
Dün yayını
bir mi?
hadi gel sen de.
kapattıktan
Kanka ben uyurum.
2 saat sonra konuştuk. Aynı sandalyede aynı yerde böyle oturmuş.
Yo.
Darbuka bile aynı yerde. Bir kıpırdamamış bir gram.
Ama ne oldu biliyor musun? Böyle yayını kapattım kanka. Mental böyle bir çöktü, tamam mı?
Böyle oturmuş 2 saat bak.
Ulan beynim hani izin vermiyor. Yürü diyorum ama ayaklarım yürümüyor arkadaşlar. Buna dedim ki
Yürü diyorlar.
Bana aynısını yazıyor. Diyor ki sana geleceğim ama ayaklarım izin vermiyor.
Hani reçetem?
Nasıl dedim izin vermiyor.
Jirox hadi arkadaşını halı sahaya götür lan.
vallahi izin vermedi yani.
Yok kanka ben yatar.
Fotoğraf attı dizine kadar, diyor ki ayaklarım yok kanka bak.
Ya Adal bile ekranımda açıktı bak. Sadece ellerim çalışıyordu şöyle vallahi.
Evet, Adal açık. O da kendi kanalından açık. Host'tan izliyor amına koyayım.
Onu da host'tan izliyorum, düşün yani.
Allah.
Hiç kıpırdamamış. Böyle kalmış amına koyayım.
Ya kulaklığın şarjı bitti, kulağımda böyle kaldım, anladın mı? Çöktüm ya mental.
Kemal sende kod kaldı mı kirvela?
Ne kodu lan?
Bir yemek sipariş edek.
<laughs> Lan oğlum ya biz bari sponsorluğu bil kanka, gözünü seveyim ya. O öyle bir şey değildi ki ya. Abartma Kemal diyor. Lan gerçekten diyorum Can Tolga.
Vallahi şakasız söylüyorum. Öyle kalmıştı bak gerçekten. Ben de inanmadım ilk başta. Fotoğraf attı bir de böyle gülerken attı ya. Ben onu bugün story attım Kemal, açsana.
Kemal sen şapkandan aldım lan.
Neyi benim şapkamdan aldım bakayım.
Tavşanlı. Oğlum
Hani?
Cümleten Allah'a emanet, ben kaçar.
Kardom
Ben de
dün gece dedim.
öpüyorum.
kaçar agalar.
Elinize
Görüşürüz.
Dün gece yayın açtım dedim belgesel izleyek.
sağlık.
Belgesel izlerken uyuyakalmışım yayında.
Bir şey yaparsanız söylersiniz gruptan, bay bay.
Tamam ben
Ok bye.
Tamam.
hallederim.
Kemal'cim ben de kaçıyorum, toplantım var bir.
Ok. Kim ne lan toplantı?
Kanka şey ya, bir tane nargile şirketi geldi de bana bir sponsor olmak istiyorlarmış. Ne gülüyor orospu çocuğu?
Hadi hadi. Zor.
Bağlantısını kestim amına koyayım ya.
Zor.
Ben de kaçıyorum arkadaşlar. Benim de acil bir toplantım var.
Aynen toplantı. Bebekle mi kardeşim benim?
Beşiktaş'ta sahnesi.
Aynen. Uhu.
Siz takılıyorsunuz.
Ben hiç bebeğe gitmedim ha. Kemal beni götürsene.
Ben bir ekmek parası getireceğim size, tamam.
<laughs>
Ben az bir çalışıp geliyorum hadi. <laughs>
Tamam hadi yat. Haber edeceğiz sana nerede oldu.
Tamam, haber edersiniz. İşte arkadaşlarım hep dışarı çıkıyor, ben çıkamıyorum işte. Bak hepsi gitti gezmeye.
Biz varız lan Kemal.
Kemal ben de kaçıyorum, bir Fortis'inden uğramam lazım. Toplantı varmış.
Kuzeycim görüşürüz.
<laughs>
Fortis fenomenleriyle o zaman bir selam gönderirsin bizden de.
Aleykümselam.
Aman bak hepsi gitti içe. Bu asosyal amına kodumu Ayberk'iyle burada kaldım.
<laughs> Asosyal orospu ne yapayım gece 12'de?
Bu piç en son 4 yıl önce çıkmış evden. <laughs>
<laughs> Kanka burada ne yapayım amına koyayım? Parka mı gideyim? Ne bir şey mi yapayım parkta kanka? Arkadaşımsın oğlum işte, seninle birlikteyim, yalnız bırakmadım seni.
Aga be, abi abi be.
Ah be abla.
Vur vur vur, biraz daha sık bana. Vur vur vur, biraz daha sık bana.
Kadıköy uzak.
Uzak.
Oğlum bak bunları şop yapıyorsunuz, millet de gerçek zannediyor amına koyayım bak. Aşkım çok uykum geldi, uyuyalım hadi, tamam iyi geceler aşkım, amına koyayım. Hashtag hazır mı? DJ DJ Keçi.
Şarkı poğaçalara gelsin. Poğaça. Tüm gün tek öğün yerdik parasızlıktan poğaça.
Ezel abim ayıp olmuyor mu ya? Severek dinliyoruz, övüyoruz, öyle Türkçe rapin diyoruz. Kralı diyoruz.
Kanepenin altına bak, bozuk bulamazsan borç al. Poğaça, poğaça 50 kuruş.
Biz search derdik ya önceden. <laughs> Ne ülkenin yarısı niyeyse Serge diyormuş, anladın mı hani? Serge derdik önceden diyor. Ülkenin yarısı bu adam kanks mıymış bu adamla ya? Adam müptezelden sonra var ya arkadaş çevresi falan çoğaldı, yemin ediyorum bak. Gülersem çok üzülür, gülersem çok... <laughs> Yapmayın yapmayın. Yapmayın oğlum, adam sana şey oluyor ya. <laughs> Hayır hayır. Ale. Ne diyorsun ya?
Açtığı için gözün kırmızı olmuş olabilir.
What you know about rolling?
Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür etti hani. Hani böyle
What you know about rolling? What you know about rolling down?
Gerizekalı, tamam yeter. Bir erkek olarak
He?
Ha?
What you know about?
Kendine müzisyene aboneyim. Her ay kazıklanıyorum.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Doğru mu?
Kızınız var bizim de onda, gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi evlere şen.
Oğlum harbi nasıl oldu bu ya? Vallahi bu nasıl oldu? 2 gündür üst üste win alma falan. Allah Allah.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil.
Yemin ediyorum giyim konusunda ben ya.
Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil.
Anlamıyorlar.
Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil.
Uyuyamam, içim yanar, ağlayamam, bu acıya Dayanamam.
Canım anam.
İki denizaltının kıran kırana savaşı. <laughs> Erik Dalı DC kavgası. <laughs> O fotoğraf isteyince Ferit'in sıfatı eşkulu dündar evet. Oğlum bu nereden çıktı bu yine ya bu? Bu olay nereden çıktı yine ya? Ortadakinin boyu kilo kaç? 128 37 hangisi boy? <laughs> Allah Allah gülme ya. Ayıp oluyor ondan sonra. Alınıyor oğlum. Gülmeyelim gülmeyelim.
Diyeceğim Ali nerede ki gündür?
Ali gelmiyor oğlum artık ya. Ya oğlum siz hasta mısınız? Hasta mısınız ya? Vallahi yeni böyle insanlar kendine müsten falan yazınca Insta'da şeyde YouTube'da bak hep böyle şeyler çıkıyor ha. İçeceğim az. Arkadaş şey muhabbet böyle normal arkadaşlık. Kıza gittim durduk yere şey yazdım. Saçımı bugün sola mı yatırsam sağa mı yatırsam yazdım. Cevap vermedi. Görüldü yattı. Ayrılmayın öyle durduk yere. Ayrılma tamam mı bir daha benden? Ah be abi. Oğlum bunu Ali amını sikeyim Ali. Orospu Ali. Ali sen orospu çocuğu. Ali Ali Ali! Aptal!
Bakıyor.
Aa bunlar tatsızlık ama. Bu tatsızlık ama.
Tamam bunun kardeşime yaptılarsa benim ben şimdi
Bunu kaldır.
Ama ne oldu sonra? Ama ne oldu sonra? İzle.
Kaldıramam ben. Ben bunu kaldıramam.
A few moments later.
Helal.
Ay Kemal.
Sakin oynayın.
Kemal ulti
attı.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da olması lazım. Helal Kemal.
Heaven diye.
Hadi bakalım Hadi be!
Cici cici gülücük, cici gülücük, cici gülücük. Türkiye'nin en iyisi lan.
Aa, 2 gündür neden kazandığımız belli dedi birisi. Aliko yok dedi. Harbiden lan. 2 VS'de de yoktu. Harbiden ha.
Büyük başarılara imza.
What you wanna wanna, what you wanna, what you wanna.
Ben evdeyken.
Kuzi sen ne deniyorsun yine Allah aşkına?
<laughs>
Ali amını
Kaldıran mı böyle?
Gemiyi söndürüyor.
Geminin bir aile. Kanka işte söndürmeyeceksin. Onu yeniden doğuracak Ali.
Sen bir
Kemal'im yapmaz mı? 100.000 takipçi şerefine niye oğlum? Allah Allah Ahmet abimin. Allah Allah. Matematiğin babası sayılan azime insan nedir diye sormuşlar. Demiş ki insan 1 eder. Yakışıklı ise buna bir sıfır ekleyin 10 eder. Varlıklı ise bir sıfır daha ekleyin 100 eder. Soylu ve nesep sahibi ise bir sıfır daha ekleyin 1000 eder. Fakat insanın kıymeti gider, geriye değeri olmayan sıfırlar kalır. Adam gibi adam Kemal mi? Ben bu sayfayı bunu kapatacağım, bu sayfayı abi. Ben anlamadım ki burada sürekli bana giriyor burada. Burada mim bilmem ne bir şey. Ulan çıkıyorsa 10 tane mim, ikisi alakasız bir şey oluyor. 8'i benimle alakalı oluyor. Ben anlamadım ki bunu. Allah Allah. Giren paso bana giriyor.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
İnsanlar sevdikleri bir şeye baktıklarında göz bebekleri %55. Tuğberk. Yapma lan. Nasıl paranın amına koyup.
Diksiyonu güzel olan erkeklere bayılıyorum ya.
Diksiyonu güzel olan erkek nasip olur mu be?
Pandemide ben bıyığa sakala bak, şu şeye bak. Gerisini izledik izledik. Bugün burası çalışmamış görüyorum ki bak şu kadar gittik bitti. Şu kadar gittik bitti bak. Bugün Reddit'e yeni görev, bir sonraki yayına kadar en az 5 adet, en az 5 adet Twitch Türkiye'ye yayılacak memes'leri görelim lütfen. La F5 at mı?